Aferin, gel. Sasuke bir tuvaletini yapsın. Daha sonra eve dönüp hazırlanıp ormana doğru yürüyüşe çıkacağız. Şimdi orman keşfine gitmeden önce yanıma alacaklarımı hazırlıyorum. Ateş başlatma kiti. Tarpı alıyorum hani acil durum için. Kürek, ip, bir de bugün yılan ov yok. Onun yerine bu baltayı aldım. Kafa lambası, bir de bu suyu alayım hadi. Bir de acil durum için burada telsiz var. Çünkü burada telefon çekmeyebiliyor zaman zaman. Şimdi evden çıktık, ormana doğru gidiyoruz. Hava bir kapatıyor bir açıyor. Umarım yağmura yakalanmayız orada. Birazcık yürüdük. Meşe ağaçları falan var. Ama hiç sincap yok. Meşe ağaçlarında meşe palamudu olur. Sincaplar da onu toplamaya gelir. O yüzden öyle söyledim. Şimdi bir patika var böyle. Muhtemelen bir sürü araba buraya gelip gitmiş. O patikadan yürüyoruz. Yol burada ikiye ayrılıyor. Bir bu tarafa gidiyor. Bir de bu tarafa gidiyor. Bir de buradan bir patika var.
Bu da böyle bir açıklığa çıktı. Kocaman bir meşe ağacı var. Şu tarafta bir şeyler hareket etti ama. Kamerayı ağzına vuruveririm. Yemedi. Ne buldum? Buna çiriş otu ya da kabakçı çiçeği diyorlar. Akdeniz'de, Ege'de bulunuyor. Hatta bazı türlerinden ilaç yapıyorlar, yemek yapıyorlar. Ama bu yenebilir mi, yenemez mi bilmiyorum. O yüzden devam. Yağmur başladı hafiften. Bilginiz olsun yani, yağmur başladı. Bak burada çok silik bir patika gibi bir şey var. Buradan böyle gidiyor. O patikayı hayvanlar açmış. Çok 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 büyük ihtimalle o tarafta bir su kaynağı var. Ya da oradan bu tarafa doğru bir su kaynağı var. Takip ederseniz büyük ihtimalle bir şeyler bulursunuz. Yağmurlu havada yüksek gerilim hattının altında yürümek. İşte bizde de aile geleneği böyle tehlikeli işler. Bak. 420.000 volt. Burada var abi. Yemek isteyen gelsin. Elektrik alamıyorum diyenleri bekleriz. 420.000 volt. Yine net bir şekilde hayvan patikaları. Bizim Deli Gobel 37'de sürekli iz bulup duruyor. Bir şeyler kokluyor. Birileri var burada diyor. Götümüzü kesecekler diyor. Oğlum diyorum dur, korkma, bir şey olmaz. Vay ben korkuyorum diyor. Yanımıza yemek almadık diyor. Bir şey diyor. Ya diyorum en kötü ihtimalle seni keser yerim. Zaten baksana gıcık bir tipi var. Şuna bak. Bak yürümeyi bilmiyor daha.
Bir şey oldum bir de bunu. Bilmiyor ya zaten, konuştuğumuzu da anlamıyor. Hemen keseriz, atarız ateşe. Bitti gitti. Çok da şey değil, bak bak tipe bak. Ne yapıyor kim bilir. Ona harbiden buldu lan, bunu ben görmemiştim. Hayvan dışkısı. Muhtemelen çoban köpeği falandır. Beyazlamış ya. Oh, 3-4 günlük falan. En az. Çiriş otunun sarısı. Sarı çiriş otu, sarı zambak. Ya da direkt çiriş otu da deniyor. Aynı bak orada çiriş otu var. Gördün mü? Bunda. Onun sarısı. Ağaç devrilmiş ve yolu kapatmış. Eğer ekipmanımız olsaydı burayı açardık. Arabasıyla gelen giden rahat ederdi ya da olur da bir orman yangını olursa arazözler buraya itfaiye araçları geliyor ya. Onlar rahat geçerdi ama ekipmanımız yok. Bunu buradan kaldıracak. İskoçya'ya geldim. Havası da aynı. Ovası da aynı. Antalya'nın içinde bir İskoçya. Biliyorsunuz her hafta sonu İskoçya'ya giderim. Çok iyi bilirim oraları. Haber lan? Dur Sasuke, oynayacağım. 3160 metre yürümüşüz. 3 kilometre. 3160 metre. Bir de o kadar geri yürüyeceğiz şimdi. Umarım o sırada koş lan attım. Yağmura yakalanmadan halledeceğiz o işi. Bak şimdi Sasuke'ye bir oyun öğrettim. Onu göstereceğim size. Sasuke bırak onu. Hayır. Gel benimle. Gel gel gel. Hadi koş. O kadar kozalağın arasından doğru olanı bulup getiriyor. Bırak bak şimdi. Hayır. Hayır. Bırak onu. Bak gördün mü? Böyle koydum bunun yanına. Al yatırayım hatta. Gel benimle.
Koş. Bak emin oluyor bir de. Onu alıyor, diğeri o muydu diye onu kokluyor. Deli işte benim de oğlum. Böyle. Eve yaklaştık sayılır. Aşağı yukarı 1 kilometre yolumuz kaldı. 5,5 kilometre olmuş toplam. Eve geldik. Havayı anlamıyorum. Bazen çok rüzgarlı ve kapalı oluyor. Bazen rüzgar duruyor ve güneş açıyor. Ama sonunda gelebildik. 6200 metre. 6.2 kilometre olmuş. 1 saat 36 dakika boyunca, yani 6.2 kilometre boyunca hiç durmadan yürüdük. 6 kilometre hiç durmadık. Geldik, daha hiç oturmadım. Ve Sasuke direkt olarak oyun oynamak istiyor. Eğer bir border collie almayı ya da sahiplenmeyi düşünüyorsanız bu. Bir de bu arada bu bugün 3. dışarı çıkarışı. Yani sabah uyandığımda çıktım. Buraya gelmeden önce çıktık. Burada yürüyüşe çıkmadan önce yarım saat oynadık. Yürüdük geldik. Hala oyun oynamak istiyor. Haberiniz olsun. Şimdi ateş yakacağız. Yine her zamanki gibi bir şeyleri unuttuğum için çakmağımı unuttum ve bu ikisine kaldık. Ve bu çok zor çalışıyor. Muhtemelen şurası 90 derece olmadığı için. Bununla nasıl yapacağız bilmiyorum. Nur Demir belki Ayhan Alp hasta olduğu için ona bugün patates haşlayacağız.
Patatesleri beklerken ben de kendime bir kahve yapabilirim herhalde. Kuşum, ne yaptın? Gel, gitme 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 gitme. <laughs> Gel buraya gel. Artık yeter bak, çok oynadık. Vallahi çok yoruldum. Ekmek misal çarpsın, çok yoruldum. Catlı. Atla. Atla da görsünler ne yaptın. Atla. Hadi atla. 1 2. Aferin, atla. Heh. Şöyle bir lüksümüz var arkadaşlar. Yani <laughs> bu bayağı iyi hissettiriyor bana. Burada onunla oynamam için getirdiği oyuncaklar. Giderek artıyor bunlar. Saat saat. Bununla oynayalım dedi. Beğenmediysen şununla oynayalım dedi. Bunu da beğenmediysen bununla oynayalım dedi. Ve böyle bakarak bana duygu sömürüsü yapıyor. Sasuke kuşun galiba patatesleri pişti. Bakalım. Evet. Bu soslu bir kuzu etli mama. Bu da probiyotik. Çocuğum hasta ya. Patatesi de o yüzden yaptım. Bağırsakları ve midesi bozuk. Değil mi? İyileştireceğiz mi seni? Hop. Bir dakika. Ya. <laughs> O kadar yürüyünce acıktın değil mi? Bir dakika.
Köfteye böyle yatak yaptık. Arabada bunu seriyoruz altına. Doydu şimdi o, sıra bende. Tavuk var. Biraz fazla almışım. İlk parti pişti sanırım. Bunu böyle bayağı böyle yiyeceğim. Na böyle. Millet sahur yaptı. Biz daha iftarı yapamıyoruz. Mas. Çocukken annemle babam devlet su işlerinde çalışıyordu. Biz de Kastamonu'da yaşıyorduk. Doğma büyüme Kastamonluyum ben. Bir gece o günün nasıl başladığını hatırlamıyorum ama aklımda kalan şey şu: DSİ'de çalışan bütün sevdiğim insanlar. Nihat amca vardı, Selma teyze, Ayla teyze, Mehmet amca falan. Herkes, ben daha çok küçüğüm o zaman, belki ilkokula bile gitmiyorum. Karaçomak Barajı'nın piknik yerinde, devlet su işlerine aitti orası. Bir piknik yapmıştık ve normalde çıkış saati var. Bekçi gelir uyarır. Bekçi geldi. Bekçiye de işte piknikten et, tavuk bir şeyler ikram edildi. Sonra gitti, ışıkları kapattı ve o gece hiç unutmuyorum. Nihat amca bir sürü yıldız göstermişti bana ve yıldız kayması göstermişti. Bir sürü, ilk defa hayatımda yıldız kaymasını orada gördüm. Ve orada dilek tutmayı öğrendim. Çok güzeldi. Sonra Nihat amca Yıllar sonra bir tatilde onunla karşılaşmıştık yine. Scooter sürüyordu, motosiklet işte falan. Ben de çok merak etmiştim. Ya bisiklet sürüyorsan sürersin ne olacak demişti. Belki o zaman ortaokula gidiyorumdur. Yıllar geçti ve şu an motosikletim var. Öyle bir anı paylaşmak istedim. Şimdi mangal gibi olunca burası. Amcacım sen eşek gibi yemek yedin ya. <clears throat> Bir sal müsaadenle ben de eşek gibi yemek istiyorum. Sanırım geğirerek istemeden kötü bir şey söyledim. Evet, gecenin son aksiyonu Flagyl antibiyotik Sasuke için. Şimdi bir maceraya giriyoruz. Gel Sasuke. Şimdi otur oraya. Aferin. Aç bakayım, aç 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 aç. Aferin sana. Aferin sana. Oh. Merhaba. <laughs> Top kafa. Nerede oyuncağın? Oyuncağın nerede? Ne yaptın oyuncağını? Aa. Ama yok, oyuncağın yok. Nerede? Kapişkola. Böyle. Bunun neşesini böyle yerine getiriyorsun. Merhaba. Hoş geldin. Hoş geldin. Öyle bakınca çok korkunç oluyorsun ama. <laughs> Anne tipe bak, tipe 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 tipe. Tipe bak, çay demle. Çay? Çay seviyor musun sen? Rizeli misin sen? Çayı nereden biliyorsun?
Çay. Aa. Aa. Oh. Saat 10.30 oldu. Biliyorsunuz bugün bayağı yoruldum ben. Bu bebe böyle yaptığına bakmayın, o yorulmuyor. Birazcık dinlenip daha sonra uyumaya geçerim. Sabah görüşürüz. Günaydın. Günaydın. Ne yapıyorsun? Günaydın lan. Sasuke rüyamda kar yağıyordu. Bir de rüyamda artık burada yaşayacakmışım. Liseye kaydımı buraya almışlar. Kime anlatıyor? Günaydın. Geceyi geçirdik. Güzel geçti. Bayağı sıcak geçti. Uyku tulumunun da tabii faydası oldu bunda. Şimdi çöplerimi falan attım. Sasuke'yi gezdirdim. Ben de onunla gezdim. İhtiyaç molası malum. Yan tarafta komşumuz Mehmet amcalar var. Semra teyzeler. Onlarla sohbet, muhabbet falan. Şimdi <clears throat> bana Nescafe yapacaklarmış. Onlara gideceğiz, Nescafe içeceğiz. Hadi yürü yürü. Nescafe oldu muydu? Orada duracaksın. Çok rüzgarlı bugün. Dünkü gibi değil. Havada fırtına uyarısı var. Ama bakalım nasıl olacak. Evet, ömürcek.
Hadi bakalım.
Ben giriyorum ayakkabıyla.
Gir gir. Gir. Koy yere.
Yapılacak birkaç tane iş vardı, onları hallettik. Şimdi onlar kahvaltı yapacaklar. Bana da gel sen de kahvaltı yap dediler ama hiç bir şey yiyecek isteğim yok şu an. O yüzden eve gidip evi toplayacağım. Şimdi şurada yapayım ki rüzgar esmesin. Çok rüzgarlı bir gün. Güzel bir gece geçirdik. İyi uyuduk. Sasuke de iyi uyudu. Ben de iyi uyudum. Soğuk değildi ama uyku tulumu da büyük ihtimalle yardım etti. Bugün yaptıklarımıza bakarsak güzel bir 6 kilometrelik yürüyüş yaptık. Yemeğimizi yaptık. Sasuke'nin ilaçlarıyla ve yemeğiyle ilgilendim. Aynı zamanda komşularımızla ilgilendik. Onlar bana kahve yaptı. Evet, bence güzel bir video oldu. Eğer beğendiyseniz biliyorsunuz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olabilirsiniz bizim aramıza katılmak isterseniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.